Göz gözü görmüyor hep us Takip ses etme sus Bir vakit donmuştu beynim, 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 beynim. Düz bitmiş seyrim. Beynim, seyrim, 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 seyrim Göz gözü görmüyor hep us Takip ses etme sus Durma git enerji likus Zaten çok soğuk etraf bu Hiç yalan der misin? Aa a a ya bayat yer misin? <laughs> İnsan seçer misin? <laughs> Dikkatli izlersen anlarsın haklı Megatron Ben de gili metril sen de sade bir kat krom. Zaten tekim çıplak yesem ne olur her gün dekla hep kendi tel etrafımda Kendi kendimeyim her gün sor bir Hep diken diken gel bir gör kandı kaldı bak her bir fon Kırıntıların arasında kaldım adı konsun artık hadi konsum Artışım ol her sokak beni bulmak zor Sıkılanlardan mısın ya da mısın Kulağına tek müzik takılanlardan Kusura bakma yapılacak hiçbir şey yok Hızlı söyleyen ben değilim Yavaş dinleyen siz dersiniz hep Yavaş söylesem anlayacakmış gibi konuşuyor Şuna baksana kek Altına bes al sana test iki kere iki ceza eder net Beni de bir bardak bilet olmaz Öğrenebildim mi velet Rap harekettir ve de politiktir Bunu hazmedemiyorsan sana Kıvarda hittis çoğunuz misfit Karalara her yeri sen gene Bilmiyorsan sus yaralara tuz bas Karalara ayak ile herkese kumpas Kur bak uzaktan headshot Zaten göz gözü görmüyor hep buz Takip değiller ses et, et sus bir vakit donmuştu beynim, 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 beynim. Düzlükteyken bitmiş seylim. Seylim, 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 seylim Göz gözü görmüyor hep Rus Takip derler ses etme sus us, us, us. Durma git enerjini kus us, us, us. Zaten çok soğuk etraf buz us, us, us. Hiç yalan der misin? bekle ah, ah. Pek dert dinler misin? Ah, ah. ah, ah. Ya bayat yer misin? Ah, ah. Ah, ah. İnsan ah, ah. seçer misin? Ah, ah. Mik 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 mikrofon ve ben kaybolduk Gördüğün rüya hayır olsun Ben kapitan bak sapıtan çok Kov kapıdan pencereden sok Sen çatapat, ben top atan Kalk gidelim benzini koy boy Bir de sohbeti kes kalk hadi kov boy Seni sevmedi rap yetmedi koy koy ara elemanlar yönetir kimi kara kara elementler Türemiş yeni kafa kara elemanlar gider Hepinize yola barikatlar yeni setler yeni paraylar ve yeni sesler Yeni karakter ve yeni tipler Yeni taraftar ve yeni bitler Geri dönüş şok mu bizi kitler Ne yapacağız şimdi bilmem Durun durun bekleyin gel işte buradayım merak etmeyin Perakende rapleriyle benle uğraşanlara öğrettim pandomim Herkes kız. kısmen bakın Sol kanattan hiç bitmez akın Akşama yangın ateşleri yakın dikkat edin de yapmayın sakın Bak bu tarz benim patlatır derin ça atlatır ve rapi çıkarsan bir yola dönmem hiç geri bu geri hep benim hem de tertemiz yanlışı bırak hadi doğruya tap sana saniye saniye kafiye bak bana gelmez buralar karışık zaten göz gözü görmüyor hep pus takip deyler, ses etme sus. Sus, sus, sus bir vakit donmuştu beynim, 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 beynim. düzlükteyken bitmiş seyrim göz gözü görmüyor hep pus